لا اسمع، انت فوت الأولاد جاعوا، انت داخل باب العمود.
Geri istiyoruz bu sancağı inşallah. İnşallah. Koymak için. Yani sizinle inşallah Mehter'le birlikte kutlayacağız.
Daha güçlü yarınlar inşa etmek için tarihimizin bizlere bıraktığı mirası yakından tanımamız gerekir. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sizler için Gönül Coğrafyamız başlığı altında Kudüs ve Balkanlar isimli iki güzel eser hazırladık. 31 ilçemizdeki 9, 10 ve 11. sınıf öğrencilerimize eserlerin dağıtımını tamamladık. Genç Kültür Kart sahibi gençlerimizi de elbette unutmadık ve bu güzel eserleri internet sitemize yükledik. Hepinizi heyecanlandıracak güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. 12 Nisan 2023 tarihinde eserlerle ilgili lise öğrencilerimiz için sınıflarında, Genç Kültür Kart sahibi üniversite öğrencilerimiz içinse online sınav yapılacak. Dereceye giren 1000 gencimizi gönül coğrafyamıza, Kudüs'e ya da Balkanlara götüreceğiz. Sizlere şimdiden başarılar diliyor, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.